İstanbul'un orta yerinde yıllardır atıl vaziyette bekleyen dev inşaatlar bulunuyor. Birçoğu otuz yıldır tamamlanmayı bekleyen inşaatlara konumları dolayısıyla artık paha biçilemiyor. Ancak ne olacakları ise hala belli değil. T R T Haber ekibi kentin hayalet binalarını araştırdı.
Dar sokaklar, estetikten uzak yapılar. Çarpık kentleşme denince Türkiye'de ilk İstanbul akla geliyor. Mega kentin bu konudaki en ciddi sorunlarından biri ise yarım kalan inşaatlar. Kimi yaşanan anlaşmazlıklardan, kimi müteahhit firmaların iflasından, kimi ise ruhsatlarının iptal edilmesi gibi birçok adli ve idari sebeple tamamlanamadı. Şehrin merkezinde paha biçilmeyen dev projeler yıllardır atıl vaziyette bekliyor.
İşte o noktalardan bir tanesi Ataşehir'deki Bostancı Alışveriş Merkezi inşaatı. Çalışmalar bin dokuz yüz doksan beş yılında başladı ancak bir süre sonra müteahhit firma iflas edince yarıda kaldı. İşte o tarihten bu yana, yani yaklaşık otuz yıldır bu halde bekliyor.
Yaklaşık yirmi yıldır arazi sahipleriyle A V M projesinden dükkan için yer satın alanlar arasında dava sürüyor. Yargıtay aşamasında olan davadan tarafları memnun edecek bir karar çıkması arzulanıyor.
Merter'deki bu binada bin dokuz yüz doksan yılında İstanbul'un ilk alışveriş merkezi olarak tasarlandı. Ancak proje zamanında tamamlanamadığı için ruhsatı iptal edildi. İşte o tarihten bu yana da kaba inşaat olarak bekliyor.
Davalarla boğuşan bir başka nokta ise Zincirlikuyu'daki Tat Towers yapıları. İkiz gökdelenler miras kavgası nedeniyle hala atıl vaziyette duruyor. Tat Towers ve diğer yapıların akıbetinin ne olacağı ise merakla bekleniyor.